Ben şimdi hani bana bir türkü öğretsen şiirini söyleyeceğim ama ardından da İbrahim Bey'den türkü istiyorum.
Şey, resim kursu aldım.
Bana bir türkü öğretsen,
Resim kursu aldım. Muhakkak.
Ayın aydınlığında söylesem, gecenin karanlığında söylesem, yağmur yağınca söylesem, toprak uyanınca söylesem, bana bir türkü öğretsen,
Eksik. Eksik var ama manzaralar var.
bana bir türkü öğretsen, beraber olunca söylesem,
Ben ilk gördüm, ilk, ilk gün geldim şöyle beş şöyle göz attım acı.
ayrı kalınca söylesem, beni unutunca söylesem,
Sonra baktım fabrika
bana bir türkü öğretsen, geldiğim yerlere er geç dönebilsem, sevebilsem, her şeyi yeniden sensiz, sensiz vazgeçebilsem. Gece demesem, gündüz demesem, kimseleri dinlemesem, hem yürüsem, hem söylesem, hem söylesem.